Çabuk, çabuk. Hemen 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 ameliyata almalıyız. Hemen ameliyata almalıyız. Ne oldu? Çocuk şey oluyor. Çocuk <laughs> biraz kan kaybediyor. Ne? Ne dedin? Kan mı kaybediyor? Hemen ameliyata almalıyız hemen. Hafiften kalp atışları duruyordu. Evet. Hafiften duruyordu. Hemen. Şöyle yapalım. Maskesi. Yok artık. Ne oldu? Bir şey mi var? Bir sorun mu var? Evet. Bir terslik var. Burada kalp atışı atıyor gözüküyor ama içeriden kalp atışı atmıyor. Nasıl yani? Bundan emin olmak için elektroşok vermeliyiz. Geri çekilin. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bakalım. Evet tamam, kalp atışları düzeldi. Devam edebiliriz. Oh şükür. Devam edebiliriz. Tamam. Oldu. Çocuk iyileşti. İyi bari. İyileştiğine sevindim. Bu arada sen niye az önce ağlıyordun? Yo, çok güzel bir öğrencimdi de o yüzden. Ne oluyor? Yok. Ben kabloları düzeltirken yanlışlıkla bu ses çıkardım. Ha, yani çocuk ölmedi. Evet, ölmedi. Tamam o zaman. Tamam. Tamam, çocuk burada. Onu odasına götürebilirsin. Tamamdır. Tamamdır. Ama uyurken bir süre bunu takması lazım. Tamam, takalım. Şimdi onu götürebiliriz.
Evet. Çocukları da endişelendirdik ya. Şöyle diyeyim. Öğretmenim endişelenecek bir şey var mı? Hayır yok canım, uyuyabilirsin. Tamam, iyi geceler, iyi geceler. Endişelenecek bir şey var mı? Hayır. Tamam, bebek de ağlamamış. Şimdi yatabilir. <sighs> Bakalım. Asansörü de kapatalım. Endişelenecek bir şey var mı? Olsa da umurumda değil. Hayır ve umurumda olması lazım. İyi geceler, iyi geceler. Bir şey olmuş mu çocuğa? Daha küçücük çocuk. Yok olmamış canım, uyuyabilirsin. İyi geceler, iyi geceler. Tamam, herkes uyuduğuna göre ben de uyuyabilirim. Endişelendim bayağı. Nasıl oldu öyle bir şey? Neyse. En azından geçti. Gidip çocukları uyandırayım bari. Zaten bir tek iki çocuk kaldı. Ya da üç desem daha doğru olur. Tatlım, hadi kalk. Günaydın öğretmenim. Günaydın canım. Tatlım, hadi kalk bakalım canım benim. Günaydın öğretmenim, yani anne. <laughs> Hadi kalk bakalım balım. Tamam anne. Ne oldu anne? Bir şey oluyor. Ne oluyor? Anne ne oluyor? Bana bir şey oluyor. Öğretmenim ne oluyor? Anne? Öğretmenim? Anne mi? Benim annem. Anne. Anne. Anne iyi misin anne? Anne. Anne. Tamam geçti, sakin ol. Olamam, annem gitti. Sakin falan olamam. Gel kardeşim. <laughs> Sakin falan olamam.
Ya tamam. Burada kardeşin niye yıllar geçti de büyümedi? Onun hastalığı bu kardeşim. Tamam, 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 tamam. Anne, neredesin anne? Anne. Tamam. Geçti. Ha? Sana ne oldu böyle? Ha? Ben de bilmiyorum ki. Aa, hastalığım geçmiş. Ama nasıl? Benim daha ameliyat olmam gerekiyordu. Nasıl geçti? Bilmiyorum ki. Yok artık. Nasıl geçti acaba? Bilmiyorum. Aa, kardeşim seni beğendi sanırım. Bak. Gördün mü? Aa, evet, çok tatlıymış. Sen göremiyor muydun? Yok, hiçbir şey göremiyordum. Yani senin güzelliğini görememişim. Aa, öyle mi? Teşekkür ederim. Hmm.